Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Çanakkale Biga'dan seslenmekteyiz. ÖZG Apart Otel'in konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibi Barbaros Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Barbaros Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Barbaros Bey, burada verilen hizmetlerinize, bu sektöre olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekran başındaki değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Barbaros Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben kendim aslen doğma büyüme Bigalıyım.
Evet.
Yaklaşık apart otel hizmetimizde 2 yıldan beri devam etmektedir.
Evet.
Bu alanda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet. Efendim, burada verilen hizmetler nelerdir? Biraz daha açabilir miyiz değerli izleyicilerimize?
Biga'ya misafir olan konuklarımızın en rahat şekilde konaklamaları, kendileri güvenilir ortamda hissetmeleri için elimizden gelen bütün çalışmayı yapıyoruz apart otelimizde.
Evet. Evet. Biraz da efendim odaların konumundan bahsedelim. Kaç odalı bir otel burası? Aynı anda burada kaç kişiye hizmet verebiliyorsunuz?
Evet, otelimiz 12 odadan oluşuyor. Bunlar 1+1, 2+1 şeklinde.
Evet.
Normal olarak 2 kişinin kalabileceği fakat duble yatak veya tekli olarak ayırdığımızda yaklaşık 40 kişiye hizmet verebilmekteyiz.
Evet, 40 kişiye aynı anda kaliteli hizmet sunabilmek için size bir de uzman bir kadro ihtiyacınız var.
Aynen. Evet.
Sizlerle beraber çalışan personel sayısı nedir Barbaros Bey?
3'tür efendim.
3 kişi uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi efendim, bölgede yalnız değilsiniz. Sektörde sizin gibi hizmet veren, faaliyet gösteren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme bulunmakta.
Tabii ki.
Ben özellikle şunu sormak istiyorum. Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeliler? Sizi diğerlerinden ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Barbaros Bey?
Bizi tercih etmelerindeki en önemli neden güven, güler yüz ve rahat konaklayabileceği lüks bir ortamda ağırlayabileceğimize inanmaları gerekiyor.
Evet.
Zaten bütün çalışmalarımız gelen misafirlerimizin rahat, huzurlu, konforlu bir yerde gece istirahat etmelerini sağlamaktır.
Evet.
Ayrıca bulunan tesisimiz şehir merkezine çok yakın mesafede, Can Hastanesi, Devlet Hastanesi'ne yakın mesafede.
Hı hı.
Bu konumda da bir adım öne geçmiş oluyoruz.
Efendim, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim bizim tanıtımımızda yardımcı olduğunuz için.
Çok sağ olun efendim.
Böyle bir kurumu seyircilerle paylaştığımız için ben size ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim. Bizleri burada ağırladınız. Bizleri misafir ettiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz Barbaros Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Çanakkale Biga'dan ve sektörün en iyisi ÖZG Apart Otel'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.